Herkese merhaba. Sesim umarım net geliyordur diye düşünmek istiyorum. Şurada gördüğünüz şu minnak arkadaş, içerisine yuvarlak yuvarlak dilimler haline koyduğum çeri domatesin, salkım çeri domatesden şöyle mini minnacık bir tane çıktı. Şimdi gelelim esas mevzuya. Bence şu şimdi göstereceğim şekilde yapmanız sizin için daha iyi olacak. Şöyle göstereyim. Altta bir saksı gördüğünüz üzere. İçerisindekiler hep gene salkım çeri domatesin dediğim gibi yine yarım yarım kesip içerisine koydum. Üzerine torf ve gübre karışımı koydum. Bir suladım ve üzerine şöyle bir kek tabanını üzerine 5-6 tane delik delerek böyle ters çevirip koydum. Haftada bir kere sulayıp her sulamadan sonra tekrar kapatınca bir nevi sera görünüm. Sera gibi oldu. Bir de şu sadece son 2 gündür yağmur yağıyor. Diğerlerinde hep güneşliydi. O yüzden de rahat çıktı. Şurada gördüğünüz, şöyle göstereyim. Şurada 1, 2 ve şurada bir tane daha var. Üzerine hep portakal çiçeğinin yaprakları düşmüş ama 3 adet var. Bu da şöyle yazmıştım. Salkım çeri domates. Burası böyle. Şimdi şurada şu gördüğünüz şu güzellik. Şöyle salkım çeri domates. Bu geçen seneden kalma. Ben geçen seneden kalanı atmamıştım. Gelelim buradakine. Bu gördüğünüz şöyle yeşil kovanın içerisindeki benim çekirdekten yetiştirdiğim kapya biberlerim. Geçen sene vermişti. İnşallah bu sene de verecek ve çok güzel olacak.